Merhaba 5. sınıf öğrencileri. Şimdi tam gölgeye etki eden faktörler konusunu beraber işleyelim. Bakın burada bizim noktasal bir ışık kaynağımız var. Noktasal ışık kaynağı ne demekti Asya? Her doğrultuda ışık yayan bir kaynak demekti, değil mi? Demek ki bak bu ışık kaynağı her doğrultuda yayıyormuş ışığı. Bunun adı ışık kaynağı. Bu nasıl bir ışık kaynağı? Noktasal. Demek ki her doğrultuda ışınları yaydı. Bakın noktasal bir ışık kaynağı önünde şöyle şurasını biz eksen kabul edelim. Saydam olmayan cisim ne demekti? Opak cisimdi. Değil mi? Bravo. Demek ki opak cisim. Opak cismi örnek verebilir miyiz Asya?
Tahta.
Mesela tahta. Tahta opak bir cisimdir. Neden? Çünkü ışık düştüğü zaman karanlık bir ortamda arkasına ışığı ne yapmaz? Geçirmez. Demek ki bu deneyler hangi ortamda yapılıyormuş? Karanlık bir ortamda yapılıyormuş. Peki bir de bizim burada neyimiz varmış Asya? Perdemiz varmış. Demek ki buraya da ne yazdık biz? Perde yazdık. Peki bu yeşil ışık kaynağından gelen ışınlar bakın her yere geçiyor mu? Geçiyor. Mesela bak buradan gelip geçiyor, buradan gelip geçiyor, buradan gelip pardon buradan geçemiyor, bak buralardan geçemiyor değil mi Asya? Demek ki köşelerini biz baz alacakmışız.
Köşeden.
Mesela diyelim ki bu bizim saydam olmayan bir cismimiz olsa. Peki saydam olmayan bir cisimse ışık kaynakları şuralara geldiği zaman bu arkasına geçer mi? Geçmez. Ama buradan gelen bir ışık kaynağı bak tam gelir şurasına çarpar, bu perdeye gelir. Değil mi? Peki ışık perde üzerine düştüğü zaman orada bir aydınlık bölge oluşturmaz mı? Oluşturur. Mesela diyelim ki bak şuradan bir tane kırmızı ışık alalım. Bak kırmızı ışık gidiyor gidiyor gidiyor. Ne yaptı? Opak bir cismin en ucuna değdi. Değdikten sonra buradan sekti ve buraya düştü. Daha sonra bak buradan gelen diğer kırmızı ışın da geldi bu uca, buraya düştü. Peki biz biliyoruz ki ışın ne yapardı Asya? Düştüğü yeri aydınlatmaz mı? Bak demek ki buradan gelen kırmızı ışınlar bu bölgeleri ne yapıyormuş? Aydınlatıyormuş. Bak buradaki kırmızı ışınlar geliyormuş. Perde üzerine düştüğü zaman bu bölgeler ne yapılıyor? Aydınlatılıyor. Peki şuraya baktığın zaman bak burada kocamanca bir karanlık bölge oluştu. Neden? Çünkü buraya ışık ne yapmadı? Düşmedi. Demek ki bu bölgenin adı nedir? Karanlık bölgedir. Karanlık bölge. Karanlık bölge ne demek? Işığın düşmediği bölgedir. İşte biz buna ne diyeceğiz Asya? Tam gölge diyeceğiz.
Tam gölge.
Tamam. Şimdi gelelim. Bakın burada Bize neyi sorabilir? Perdeyle oynar. Mesela bak şuradaki neyimiz varmış Asya bizim? Işık kaynağımız var. Peki ışık kaynağıyla oynayacak mıyız Asya? Hayır. Burası sabit değil mi? Peki burada ne varmış bizim? Opak bir cisim varmış. Opak cisim. Bu da sabit. Bak bununla da sen oynamayacaksın diyor. Peki biz kiminle oynayacağız? Perdeyle. Peki perdeyle biz nasıl oynayacağız Asya? Ona bakalım. Bak biz perdeyle nasıl oynayacağız? Perdeyi biz ne yapacağız bakın? Yaklaştıralım. Peki kime yaklaştıralım Asya?
Opak.
Opak cismi. Aferin. Peki bunu sen çiz bak. Opak cisme yaklaştırdığım zaman yeşil perde buraya gelmez mi? Gelir. Peki yeşil perde buraya gelirse al bakalım şunu. Kırmızıların bittiği yerden bir daire çizmen lazım. Çünkü gölge bu ikisini oluşturuyordu. Hah. Ama bak şuradan çizmen lazım değil mi? Demek burayı silelim. Bak şu kırmızının bittiği yer, bu kırmızının ya da başladığı yer, bu da başladığı yer. Buradan çizeceksin. Heh, aferin. Peki şimdi bak bakalım. Şuraya dikkat et. Karanlık bölge bu kadar bir alan değil miydi? Kocamanca bir alandı. Peki buraya bak bakalım Asya. Karanlık bölge ne yaptı buradan buraya gelirse perde?
Küçüldü.
Küçüldü. Demek ki bak burada önemli olan neymiş bak. Kaynak sabit. Opak cisim de sabit yerinde duruyorsa perde opak cisme ya da sabit kaynağa yaklaştırılırsa burada oluşan tam gölge ne yaparmış? Azalırmış. Azalır. Ya da bir diğer ifadeyle ne diyeceğiz biz buna? Küçülür diyeceğiz. Peki şimdi sana bir soru daha geliyor Asya. Bak dikkat et. Bunu da yine sen çizeceksin. Bunu böyle uzatayım ben. Tamam mı? Şimdi sorumuz şu. Diyor ki perde diyor uzaklaşırsa ne olur diye soruyor.
Perde uzaklaşırsa büyür.
Perde uzaklaşırsa. Evet. Değil mi? Bak perde uzaklaşırsa burada ne oluştu? Kocamanca bir tam gölge oluşmadı mı? Demek ki tam gölge ne yaparmış? Büyürmüş. Şimdi gelelim. Bak burada bir de bağımlı değişken olayı var. Bir de bağımsız değişken olayı var. Bir de sabit tutulan değişken var. Sabit tutulan değişken. Peki sana soruyorum. Burada ışık kaynağının yeri ne?
Sabit.
Peki opak cismin yeri ne?
Sabit.
Sabit. Demek ki bunlar neymiş ikisi? Sabit tutulan değişken. Değil mi? Sabit tutulan değişken ne demekmiş? Hiçbir zaman değişmeyecekmiş. Yani sen buradaki perdeyle oynadığın zaman ya da başka bir şeylerle oynadığın zaman değişmeyen, yerinde duran değişkenler neymiş? Sabit tutulan değişkenmiş. Tamam. Peki şimdi bağımsız değişken var bir de.
Perde.
Bağımsız değişken ne burada? Bak bağımsız değişkeni şöyle kafanda aklında tutabilirsin bak. Bağımsız değişken demek. Bakın bağımsız değişken arkadaşlar. Bağımsız değişken. Bak bağımsız değişkeni şöyle aklında tut kısaca. Kendi kafana göre değiştirdiğin değişken. Değil mi? Bak kendi kafamıza göre ya da kendimize göre Kendimize göre değiştirdiğimiz değişken ya da oynadığımız değişken de olabilir değil mi? Kendi kafamıza göre değiştirdiğimiz nedir? Değişkendir. Değişken. Bu nedir? Bağımsız değişken. Peki bu sabit. Bu da sabit. Sen kendi kafana göre ya da kiminle oynuyorsun çokça burada?
Perde.
Perdeyle. Ha, o zaman buradaki perde neymiş arkadaşlar? Bağımsız değişkenmiş. Demek ki buradaki perde neymiş Asya? Bağımsız değişkenmiş. Değil mi? Doğru mu Asya?
Evet.
Evet. Şimdi gelelim. Bir de ne var?
Bağımlı değişken.
Bağımlı değişken var. Peki bağımlı değişken ne demek bak? Bağımlı değişken. Onu da yazalım. Bağımlı değişken. Şimdi bağımlı değişken demek diyor ki bak tanımda bağımsız değişkenden etkilenen değişken.
Hı hı.
Neymiş Asya söyle?
Gölge.
Evet bak tanım neymiş? Bağımsız değişkenden, bak bağımsız değişkenden etkilenen neymiş Asya? Değişken. Peki sana soru geliyor Asya şimdi. Bak bağımsız değişkenden etkilenen değişkenler kimlerdi?
Gölge.
Gölgeler. Peki önceden bizim gölgemiz neredeydi Asya? Bak burada değil miydi? Peki sağlamasını yapalım, tekrarını yapalım. Ben perdeyi opak cisme ya da ışık kaynağına yaklaştırdıkça, buraya doğru getirdikçe tam gölge ne yaptı?
Küçüldü.
Küçüldü. Peki perdeyi uzaklaştırdıkça tam gölge ne yaptı?
Büyüdü.
Büyüdü. Peki soru geliyor sana şimdi. Sabit tutulan değişken kim bu deneyde?
Sabit tutan değişken ışık kaynağı ve opak cisim.
Işık kaynağı ve aferin. Niye? Çünkü ben perdeyle oynadıkça bunlarla hiç oynamıyorum. Peki bağımsız değişken kimdi?
Perde.
Niye perdeydi? Çünkü ben buradaki perdeyi alıp getirip buraya getiriyorum. Buraya ikide bir ne yapıyorum? Oynuyorum. Peki bağımlı değişken kimdi?
Gölge.
Gölge. Niye gölge bağımlı değişken? Kime göre değişiyordu gölge?
Çünkü perdeyi oynattığımızda gölge küçülüyordu ya da büyüyordu.
Evet. Aferin be. İşte demek ki bağımlı değişken de burada neymiş? Gölgeymiş arkadaşlar. Herkese başarılar diyoruz 5. sınıf öğrencileri.